Benefşe Ayasofya'sı Mora Yarımadası'nda bulunuyor. Benefşe Ayasofya'sı 1248 senesinde Romalıların elinden çıkıyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de Osmanlı hakimiyetine geçiyor. Sevgili takipçilerimiz, bu paylaşımımızda sizlere ülkemiz ve çevresindeki Ayasofya'lardan bahsedeceğiz. Osmanlı döneminde hakimiyet altına alındıklarında kiliseden camiye çevrilmiş yapılardan, Ayasofya'lardan bahsedeceğiz. Vereceğimiz örnekler arasında Benefşe Ayasofya'sı var, Ohri Ayasofya'sı var, Enez Ayasofya'sı, Trabzon Ayasofya'sı gibi yapılar var. Hadi gelin başlayalım. Evet, ülkemiz ve civarındaki Ayasofya'lardan bahsedeceğim şimdi. İlginç iki tane bilgiyle başlıyoruz. Bunlardan bir tanesi bir yerleşim yerine de bazen Ayasofya denildiği oluyor. Bunun örneği de şöyle. Güney Anadolu'da Gündoğmuş ile Alanya arasında Susuz denilen bir yer var. Burada eski bir yerleşim var, antik bir yerleşim var. Buraya da Ayasofya dendiğini biliyoruz bölge halkı tarafından. Bu da ilginç bir durum. Bunun yanında temelden bir Türk camisi olan bir yapıya da bazen Ayasofya adı veriliyor. Bu da Konya'da Karamanoğlu Beyliği tarafından Hacı Hasbeyoğlu Mehmet Bey tarafından yaptırılmış camiye de Ayasofya ismi veriliyor. Tabi Ayasofya bildiğiniz gibi aslında Hazreti İsa'nın sıfatlarından bir tanesi. Aya büyük demek, ulu demek, Sofya da bilgelik demek. Hazreti İsa'nın kutsal bilgeliğine, büyük bilgeliğine adandı demek oluyor aslında. Tabii Osmanlı bunları alıp kullanıyor. İşte hiç de yadırgamıyor. Çok büyük bir devlet zaten. Ayasofya dediğimiz gibi temelden bir Türk camisine de Konya'da örneğinde olduğu gibi bazen Ayasofya adı verildiği oluyor. Şimdi örneklerimize geleceğiz. Hangi Ayasofyalar bunlar? İlk olarak inceleyeceğim. Benefşe Ayasofya'sı Mora Yarımadası'nda bulunuyor. Benefşe Ayasofya'sı 1248 senesinde Romalıların elinden çıkıyor. Kanuni Sultan Süleyman döneminde de Osmanlı hakimiyetine geçiyor. Osmanlı geleneklerine göre de fethedilen kentin en büyük kilisesi camiye çevriliyor. Benefşe Ayasofya'sı da camiye çevriliyor. Roma sanatında, Roma mimarisinde, son dönem tabii ki kilise mimarisinde 8 destekli tip denilen bir mimari var. Benefşe Ayasofya'sı bu tip içerisine giriyor. Bu klasman arasına giriyor. Benefşe Ayasofya'sı. Günümüzde yapı halen duruyor. Tabii Yunanistan içerisinde olduğu için de bir kilise olarak kullanılıyor. Fotoğraflarını da vereceğim ben sizlere. Diğer örneğimize geçiyoruz Benefşe Ayasofya'sından sonra. Neresi? Edirne Ayasofya'sı. Edirne'de Ayasofya mı var diyeceksiniz şimdi. Şu an yok ama vardı. Çok da güzel bir yapıydı.
Şimdi 1. Murat döneminde Osmanlı hakimiyetine geçiyor Edirne ve kentin en büyük kilisesi camiye çevriliyor. Daha önceki adı, Edirne adı da oradan geliyor bildiğiniz gibi, Hadrianapolis, Hadrianus'un kenti anlamına geliyor zaten. Hatta burasının kuzeyinde önemli bir de savaş olmuştur. Valens, İmparator Valens komutasındaki Roma ordularıyla Gotlar arasında bir savaş olmuştur. Bizzat imparator o savaşta ölmüştür. Oraya da gitmiştik. Tekrar gideceğiz Edirne'ye de. Şimdi ben Edirne'ye gittiğimde bu Ayasofya'dan tabii bir şey kalmadığını okuduk ama yine de ben bir şeyler bakmak istedim. Yine de baktığımızda da bulamadık hiçbir şey. 18. yüzyılda burada bir deprem oluyor. Yapı zor duruma düşüyor. Edirne Ayasofya'sı, bunu biz biliyoruz. 19. yüzyılda da iki tane gezgin geliyor. Bir tanesi Fransız mimar bunlardan. Fransız mimar şimdi size vereceğim planları çıkartıyor. Diğeri de Rus seyyah da fotoğraflarını çekiyor. Fotoğraflar da ona ait. Şimdi plana baktığınızda da zaten görüyorsunuz. Yonca planlı bir yapı. Fakat biraz heybetli bir yapı. Yani burada fotoğraflarını da vereceğim ben size. Biz yonca planlı yapılar nerede biliyoruz? Mesela sizlerle paylaşmıştık bunu. Fener sırtlarındaki Panaya Mulotissa Kilisesi, Moğolların Meryem'i denilen kiliseyi biz biliyoruz. Yonca planlı. Bir tane Heybeliada'da Türk Deniz Kuvvetleri'nin içerisinde var. Bu yapılar tabii bu yapıya baktığımızda fotoğrafları biraz göz gezdirdiğimizde daha heybetli duruyorlar bu iki tane yapıdan. Edirne Ayasofya'sı bu iki yapıdan daha heybetli duruyor. Fakat son dönem Paleologoslar döneminde bu Edirne Ayasofya'sının üzerine yüksek kasnaklı bir de kubbe yapılmış. Dediğim gibi ilginç olan yonca planlı olması ve oldukça da heybetli olması. Günümüzde de hiçbir izi yok maalesef Edirne Ayasofya'sının, dediğimiz gibi Hadrianapolis antik kenti orası. Kale içi denilen bir yer var. Orada bir kapıya yakın bir yerdeymiş Edirne Ayasofya'sı, fakat günümüzde hiçbir izi filan da yok. Ben aşağı yukarı yerini belirledim ama dediğim gibi maalesef bir şey yok. Edirne Ayasofya'sını da arkamızda bıraktıktan sonra şimdiki yapımız Enez Ayasofya'sına geliyoruz şimdi de. Enez bildiğiniz gibi Yunanistan sınırında Meriç Nehri kenarında çok şirin, çok güzel bir beldemiz. 1455 senesinde Osmanlı hakimiyetine giriyor ve geleneğe de uygun olarak kentin en büyük kilisesi camiye çevriliyor. Enez Ayasofya'sı. O dönemde yalnız Fatih Camii olarak biliniyor. Fatih Vakfı var. Onun himayesinde daha sonrasında da Enez Ayasofya'sı adını alıyor. Yunan planlı bir kilise. Şimdi 1962 senesine gelindiğinde ise anlaşılan o 1455'ten daha sonraki yüzyıllarda zor duruma, güç duruma düşüyor yapı ve 1962 senesine gelindiğinde Bölgede de başka cami olmadığı için insanlar yıkık dökük derme çatma haline gelmiş Enez Ayasofya'sı içerisinde namazlarını kılıyorlar. Böyle anlatıyor Profesör Doktor Semavi Eyice hocamız. Çok güzel bir makalesi var. Ondan yararlanarak zaten bu videoyu da yaptık. Onu da saygıyla burada anıyoruz. Ayasofya Müzesi yıllığında çıkmış bir makalesi Profesör Doktor Semavi Eyice hocamızın. Şimdi dediğim gibi Yunan haçı planlı bir kilise oldukça zor duruma düşüyor ve ben gittiğimde 2019-2020 gibi gitmiştim. Ben yavaş yavaş ayağa kaldırıyorlardı. Anlaşılan şu an ayağa kaldırılmış. Bir tane fotoğrafını ben size vereceğim. İyi duruma da getirilmiş. O dönemde nasıl gözüküyorsa o dönem o hale de getirilmiş. Çok güzel bir çalışma da yapılmış. Enez bunun yanında da başka yapıları da var Enez'in. Biz oraya gittiğimizde bir tapınağın kalıntılarını görmüştük. Bir tane de yine başka bir kilise sanırım vardı. Yine gideceğiz ve oradan da ilginç bilgiler sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdiki yapımız, bir sonraki yapımız neresi? İznik Ayasofya'sı. İznik Ayasofya'sı daha önce de ben bahsettiğim gibi güzel yayını da yapmıştık onun. İznik'i anlattığımız bir videomuz da var. Onun da linkini ben burada veririm sizlere. Yapı 5 veya 6. yüzyıllara tarihleniyor İznik Ayasofya'sı. 1331 senesinde Orhan Gazi tarafından İznik Osmanlı hakimiyetine girdiğinde de kentin en büyük kilisesi işte dediğim gibi yine geleneğe uygun olarak camiye çevriliyor. 5 ve 6. yüzyıllar dedim ben size, fakat Ayasofya'dan önce orada başka bir yapının olduğunu da biz biliyoruz. Kentin Nikea, eski adı da biliyorsunuz kentin. Nikea kentinin agorasının veyahut belki de jimnasyonun olduğunu biz biliyoruz. Çünkü mesela Strabon var antik kaynaklarımızdan. Strabon kentin jimnasyonundan dört tarafa baktığınızda dört tane kapıyı da görürsünüz diyor. Günümüzde gerçekten de Ayasofya'nın oraya giderseniz, İznik Ayasofya'sının olduğu yere giderseniz dört tane kapıyı da, yani günümüzde tabii biraz zor görüyorsunuz işte sokakların biraz daha değişik yerleşimden gerçi, ama o doğrultu halen var. Yani artı şeklinde Nikea kentini, İznik kentini havadan çok daha güzel gözüküyor bu zaten. Onun da bir fotoğrafını veririm ben size. Bir de planını vereceğim kentin zaten. Ayasofya tam olarak o artı şeklinin tam ortasında duruyor ve dediğim gibi Jimnasyon veya Agora da tam olarak orada duruyormuş. Şimdi 5 veya 6. yüzyıllara tarihleniyor diyoruz. Bazilikal planlı bir yapı. Birkaç tane yapım evresi var. 4 tane yapım evresinden bahsediliyor. Tabii bunlar tartışmalı. Haluk Çetinkaya hocamızın çok da güzel bir kitabı var. Oradan da yararlandık İznik diye. Onu da saygıyla selamlıyoruz burada. Oradan da aldığımız bazı planlar var. Evrelerine ait yapıların. Dediğim gibi 5 veya 6. yüzyıllar, 11. yüzyılda bir değişim geçiriyor Roma döneminde.
Sütunların yerine kemerler ve payeler alıyorlar. Daha sonrasında Osmanlı döneminde bir değişim daha geçiriyor. Bu sefer Osmanlı mihrabı görebilsin diye namaz safları büyük kemerler atıyorlar bu sefer de içeriye. Yani günümüzde girdiğinizde o kemerler aslında Roma değil, Osmanlı Mimar Sinan'ın inayetiyle yapılmış, Mimar Sinan tarafından yapılmış yapı ve oldukça zor durumdaydı. 1800-1900'lerde bu yapı zor durumdaydı. Günümüzde çok güzel, dört başı mamur, gidip ziyaret edebiliyorsunuz. Sintronon var içerisinde. Yani kilise babalarının oturup ayinlerini yaptığı bir kısım. Bu da bize neyi gösteriyor? Erken dönem yapıları olduğunu gösteriyor. Zaten o apsisin hemen sağ ve solundaki pastaforyon hücreleri, protesis ve diakonikon hücreleri de 11. yüzyılda herhalde bu dediğim gibi sütunlar kaldırılıp kemer ve payeler eklendiğinde yapılmış olmalılar. Çünkü erken dönem yapılarında pastaforya hücreleri orada değiller. İçeri girdiğinizde zaten o sintronun yanından Diakonikon hücresine, pastaforya hücrelerine güneydekine geçtiğinizde de duvarda bazı freskler de göreceksiniz. Dikkatli baktığınızda, onu da gittiğinizde özellikle bakmanızı isterim. Bunun yanında İznik Ayasofya'sının içeri girdiğinizde bir tane de İstanbul Ayasofya'sında da gördüğümüz Opus Sectile bir döşeme var ve burada zambak çiçeklerini görüyoruz. Zambaklar da Laskaris Hanedanı'nın sembollerinden. İşte Romalılar İstanbul'dan 1204'te kovulduktan sonra işte İznik başkentti, zaman zaman da Nif, İzmir'deki Kemal Paşa başkentli yerde oturdular biliyorsunuz. Ve Laskaris Hanedanı da orada olduğu için herhalde orada da taç giyiyordu Laskaris Hanedanı İmparatorluğu. O yüzden de İznik Ayasofya'sının içerisinde böyle bir Opus Sectile döşeme var. Sizlere şimdilik İznik Ayasofya'sıyla sonlandırıyoruz ve diğer Ayasofyalarla bahsetmeye devam edeceğiz. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere.